I am coming shooting.
Pardon, excuse me, I'm sorry.
I refuse to be unlike me and hiding.
Evet değerli izleyiciler, Sydney'in AUBURN bölgesinde turumuz devam ediyor. Auburn'da sizler de çok iyi biliyorsunuz Türk nüfusunun yoğun olarak yaşadığı bir bölge. Evet, NBA Grounds Cafe Akademi kahve dükkanı 2025 yılına yeniliklerle girdi. Shop biraz daha dükkan büyütülmüş, biraz daha ferahlamış ama sadece shop'un büyüklüğü değil, menü de değişmiş. Gülay Hanım menüsüne çorbayı da eklemiş. Bugün kendisinin özenle hazırlanan, kendisine soracağız tabii ki bu çorba fikri nereden çıktı ve fikir kim hazırladı, bu detayları da alacağız. Bize bugün paça çorbasını tanıtacak. Herhalde çorbamız sanırım hazır. Kelle paça. Kelle paça çorbasını NBA Grounds'ta bugün tadacağız. Evet Gülay Hanım, çorbamız hazır mı acaba?
Evet, hazır geliyor.
Evet, o ekmeğimiz de geliyor.
Pardon.
Ekmeğimiz kızartılmış. Üzerinde tereyağı var sanırım.
Çorbamız.
Çorbamız da geldi. Kelle paça çorbamız.
Sana özel biraz kolonya vereyim.
Evet, yemek öncesi kolonyamızı alıyoruz. Kızarmış ekmeğimizle birlikte. Biliyorsunuz Gülay Hanım bu arada geçen yıl yaptığımız röportajda baklava tosti diye bir ürün çıkarmıştı. Ve öyle inanıyoruz ki dünyada bir ilkti bu. En azından biz Avustralya'da duymadık bunu. Kendisi baklavanın farklı bir sunumunu yapmıştı. Şimdi kelle paça çorbası yapıyor Auburn'da. Tabii ki bu kelle paçanın özellikleri olduğunu söyledi. Kendisinin bunun tarifini aldığı yerle alakalı bilgiler alacağız. Ben şimdi müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. Kelle paçanın. Evet, bilmiyorum, şöyle yakından biraz göstersem. Eti güzel. Evet. İçinde sanırım kelle adı üzerinde. Kelleden içinde yanak eti var sanırım. Soracağız kendisine içinde neler var. Ve paça çorbası. Paça var içinde. Ben müsaadenizle şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Gayet güzel. Ben tadına baktıktan sonra sarımsağını ve sirkesini genellikle ekliyorum. Durumuna göre. Onun için başında eklemedim. Birazcık ekliyorum. Biraz acımızdan da serpiyoruz. Birazcık da ekmeğimizle birlikte çorbanın tadına varmak istiyorum. Değerli izleyiciler, ya ben çorbaya devam ediyorum.
Mustafa'cığım, nasıl oldu? Sen devam et.
Çorba gerçekten yani enfes olmuş. İçindeki malzemeler pırıl pırıl.
Afiyet şeker olsun.
Bir defa yani şunu söylemek istiyorum. Çorba pırıl pırıl. Yani gerçekten böyle bir çorba şeffaflık var. Yani içindeki malzemeden midir, pişirme usulünden midir? Evet Gülay Hanım.
Herkesin tanıdığı ve bildiği bir Fatma ablamız var. Zamanında Auburn'da herkes onun çorbalarını çok severmiş. Sağ olsun Yekta abinin arzusuyla beraber kırmadı ve geldi bana gösterdi paça çorbasını nasıl yap. İlk çorbayı beraber yaptık ama ondan sonra çorbaları ben yaptım ve sanırım tik aldım <laughs> Fatma abladan.
Evet, yani bu sene 2000...
Dedi ki süper olmuş.
Evet.
Gerçi onun demesiyle olmuyor tabii ki, herkesin memnun olması da gerekli.
Ya ben şu anda sizi beklerken kaç 3 tane çorba siparişi geldi.
Herkes ya üç tane verdi. Yeah.
Demek ki insanlar alışıyor. 2025'te hızlı giriş yaptınız.
Bir tane de take away
Her sene bir yeniliklerle geliyorsunuz. Geçen sene baklava vardı. Baklava tosti. Hatta biraz önce bir Avustralya müşteriniz baklava tosti istedi.
geldi. Evet.
Ben şahit oldum buna.
Evet.
Demek ki oturmuş yani.
Evet.
İnsanlar tanıyor, sevdiriyorsunuz. Şimdi bu sene çorbaya başladınız.
<laughs>
Ve çorbanın evet, içinde neler var çorbanın?
Çorbalara ağırlık vereceğiz. Dediğimiz gibi paça, bir tek beyin yok.
Paça.
Ana demem lazım, beyin yok.
Beyin yok. Tamam.
Dil var, yanak var, boyun var.
Dil var, yanak var, boyun var. Evet.
Bir de bacak var.
Evet.
Evet yani tadı güzel mi?
Tadı çok güzel. Benim çok hoşuma gitti.
Okay.
Tarifini ünlü bir ustadan, daha doğrusu Auburn'da tanınan bir hanımefendiden alın, Fatma abladan aldınız.
Aldık. Tanınan Fatma abla. Hı.
Değerli izleyiciler, Auburn'da Fatma abla bilinen bir isimmiş. Kendisi daha önce Auburn'da bulunan restoranlarda görev almış ve çorbalarıyla meşhurmuş.
Evet. Evet. Sağ olsun.
Gülay Hanım da yani Gülay Hanım ustası Fatma Hanım. Fatma Hanım bu işi öğretiyor.
Hı.
Gülay Hanım da deneye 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 belli bir seviyeye geldikten sonra 2025 yılı itibariyle menüsüne çorbayı ekliyor.
Hı.
Şu anda sadece paça mı var?
Evet. Şu anda paça var. Zaten ben çorba yapıyordum. Mercimek çorbası da yapıyordum. Ayrıyetten tavuklu, sebzeli, makarnalı bir meşhur bir çorbam var. Sevenleri de çok. Ama ilk önce paçadan başladık. Haftaya da inşallah işkembeyi de tutturacağım.
Öyle mi?
Tabii ki.
Evet, işkembe de geliyormuş. Evet değerli izleyiciler, yani evet.
İsteyenler var. Şimdi söyleyeyim yani bu çorbada sarımsağı önceden koymuştuk ama şimdi sarımsağı koymayacağız. Çünkü bazı insanlar sarımsak sevmiyor veyahut alerjisi mi var, yiyemiyorlar.
Evet. Doğrudur, doğrudur.
Onun için sarımsak, evet, kendisi ekleyebiliyor.
İsteyen kendisi ekliyor. Ben de öyle yaptım. Tadına baktım.
Evet.
Yoktu. Biraz ekledim üzerine.
Hı.
Daha doğru olan belki de o.
İyi.
Haklısınız. Herkes her şeyi yiyemeyebiliyor.
Öyle herkes daha çok memnun oldu.
Evet, o da güzel, o da güzel. Evet değerli izleyiciler, kelle paça ve yakın zamanda işkembe çorbasını farklı noktalarda tadına varmak istiyorsanız, evet, Fatma ablanın çorbası diyelim mi?
Hı. İnşallah. Gene Fatma ablanın
Fatma ablanın.
diyelim diyelim çünkü o bana gösterdi.
Evet, o göster size.
Ben nasıl insanlara kahve öğretiyorsam o da geldi bana çorbayı öğretti.
O da çorbayı öğretti.
Allah razı olsun.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, NBA Grounds Cafe Akademi dükkanındaydık.
Hı hı.
2005 yılı itibariyle çorbalarına başladı Gülay Hanım. Artık sizlere düşen de buraya gelip çorbanın tadına bakmak oluyor anladığım kadarıyla.
İnşallah.
Kendi kahveleri zaten meşhur, onu anlatmaya gerek yok. Kahve konusunda kendisi nakış nakış böyle ince bir kahve yapıyor. Özenle yapıyor. Kahveye özenen ben inanıyorum ki çorbaya da özeniyordur ki tadından da belli. Evet, teşekkür ederiz.
Sağ ol Mustafa'cığım. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
<laughs> Çok öpüyorum.
Sizi hep yeniliklerle tekrar böyle buluşmak dileğiyle diyoruz.
Her zaman. Tabii ki.
Ben çorbama devam ediyorum.
Devam et please.
Tamam.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Ye. Bitir.
Bu enfes çorbayı... Evet değerli izleyiciler, çorbamızı içtik. Biraz terledik tabii ki haliyle kelle paça içiyorsunuz. Tabii çorbanın özellikle yemeğin üzerine olmazsa olmazımız Türk çayımız. Çayımız var mı Gülay Hanım?
Herhalde var.
Oo, herhalde var. Evet. Çayımız da geldi. Evet, çayımız soralım. Şimdi ona da herhalde dersin büyük ihtimalle. Çünkü demleme mi çayımız?
Tabii ki demleme çay.
Tabii ki demleme sorusu mu bile olur yani, sallama değil, bizi sallamıyor Gülay Hanım.
Yok, hayır.
Çayınızın da özelliği var mı?
Var.
Hemen bir tadına bakalım.
Herkesin çayı ayrıdır. Tabii ki. Benim çayım da, ben çayları karıştırmayı severim yani. Tek bir çay kullanmayı sevmem. Bu biraz karışık bir çay.
Güzel, güzel, değişik bir tat var içinde ama çayın tadı gitmemiş, o önemli.
Ye, değişik bir tat.
Onu bozmamışsınız.
O önemli. Taze taze çay da çok önemli.
Evet.
Onun için eskiden çay yapmayı sevmezdim. Yani bütün gün çay aynı çay servis yapmak bana göre değil.
Evet.
Yani çayın ömrü vardır. Hani o ömür bittiği zaman bir daha demlemek lazım. Biz de öyle yapıyoruz.
Evet. Çayımız da güzel, çorbamız güzel. Baklava tosti var, diğer tost ürünleri var.
<laughs>
Kahve zaten meşhur değerli izleyiciler.
Thanks so much. That was delicious.
Evet.
Bye.
See you.
Bye.
Bye bye. Bu arada bir müşterimiz baklava tostisini yedi gitti.
Yedi gitti.
Evet, çok beğendi sanırım, ilk defa yemiş.
<laughs> Çok beğendi.
Evet değerli izleyiciler, muhabbetimizin burada sonuna geliyoruz. Gülay Hanım, şopunuzu biraz büyüttünüz, değiştirdiniz, yeni menü eklediniz.
Evet.
Evet.
Daha çok ekleyeceğim var.
Daha eklenecek var. Sürpriz mi olsun onlar?
Ha, tabii ki, tabii ki sürpriz olsun. Ha, buyurun gelin.
Peki.
Herkesi beklerim her zaman daima.
Evet. Değerli izleyiciler, Gülay Karcı Hanım'a NBA Grounds Cafe Auburn'da misafir olduk. Kendisi güler yüzüyle bizleri her zaman burada ağırlıyor ki müşterilerin de aynı şekilde feedbackleri bu şekilde. Sizleri buraya bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ ol, ben çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Sağ olun.
Bye canım. Çayını değil.